Güvercinkulübü kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla yine birlikte oluyoruz. Hemen videoyu konusuna ve içeriye geçmeden önce arkadaşlar videonun altında şöyle bir işaret var. Tamam. Buna bir tıklayalım. Bir beğenelim lütfen videoları. Etkileşim için bu önemli. Şimdi bugün şu konuyu işlemek istiyorum. Daha önce en son attığım bundan önceki bir videoda yeni kümesi falan tanıtırken dişi sabunimin, yani şunun arkadaşlar, bakın biraz zoomlayayım. Şu bir yumurta felci olmuştu. Aksayarak yürüyordu. Sonra onu bir sonraki videoda değineceğim demiştim o konuya. Bugün ona değinelim. Şimdi arkadaşlar yumurta felci bazen kuşlarda olabiliyor ve neden oluyor bundan bahsedeyim. Eğer vitamin, kalsiyum, mineral gibi eksiklikler varsa kuş yumurta felci olabiliyor. Yine aynı şekilde yumurtalar belki felç olmuyor ama yine yumurta çıkıyor ama kırık çıkıyor, bozuk çıkıyor, ezik büzük çıkıyor. Bunlarla karşılaşıyorsanız sizin kümeste vitamin, mineral ya da kalsiyum konusunda bir eksiklik var demektir. Şimdi bizim kuş neden böyle oldu ondan bahsedeyim. Benim kuşlar bir kırıldılar soğuk havalarda. Ben bir ilaç girdim. Sonra ilacın üstüne de bir normal su girdim arkadaşlar. O ara kuşları dışarıya çıkarmadım ve tam da üzerine bir şehir dışı seyahatim oldu. O arada sabuni yumurtlamış. Ama birinci yumurtayı hatta ben giderken yapmıştı. Döndüğümde baktım. İkinci yumurta gerçekleşmişti. İkinci yumurtayı bırakmıştı. Ama bir baktım arkadaşlar, videoda da göreceğiniz üzere kuş topallaya topallaya yürüyor. Hatta yerinden kalkamıyor. Oturuyordu. Bakın şu an gayet iyi durumu. Bu gibi durumlarla karşılaştığınızda eğer bu kuş hasta diye teke götürürseniz iyi olmaz. Teke bir yere götürmeyin. Ha, bu arada kaldığı toplu kümesin içinde de böyle çok kızgın, onu rahatsız edecek erkek olmaması lazım ama teke götürmeyin. Çünkü birilerinin de hafiften bunu rahatsız edip yürümeye teşvik etmesi lazım. Şimdi ben ne yaptım? Bu kuşu kendim evde olduğum dışarıya çıkardığım zamanlarda kendim böyle biraz rahatsız ettim, yürümeye teşvik ettim. Diğer kuşlar yürümeye teşvik etti falan derken yürümeye başladı. Tabii bu arada o yürümeye başlarken onu aynı zamanda sadece böyle teşvik etmekle kalmıyoruz. Onu ekstra takviyelerle de teşvik etmeye çalışıyoruz. Ne yapıyoruz? İşte dışarıya böyle çıkarıyoruz. Taş toprak yediriyoruz. Biraz besleyici olsun diye karışık yem atıyoruz arkadaşlar. Bir de bir şeyden bahsedeceğim. Kuşlara çok etki ediyor. Dekabit. Dekabit arkadaşlar. Ağzına o dekabiti alın, ikiye bölün. Hatta iki bile büyük olabilir. Bölüyorsunuz 3'e 4'e bölün. Günde bunu bir sabah bir akşam dekabit verin. Birkaç gün sonra kuş nasıl kendini topluyor farkına varacaksınız. Bakın şu an gayet iyi yürümesini. Görüyor musunuz? Bakın. Bak hiç gayet normal bir kuş gibi yürüyor. Daha da iyi olacak inşallah.
Ama dediğim gibi sakın kuş rahatsız oldu, salmonella oldu diye falan ayırmayın. Ha bu arada topallama sadece yumurta felcinde mi olur? Olmaz. Kuş yumurtlamadı. Hiç yumurta falan yok ortada. Tamam mı? Ama kuş aksıyor. İki tane şey olabilir. Bir, salmonella başlıyor. Bu çok tehlikeli. İki, salmonellayı bir kenara bırakalım. İkinci olasılık da arkadaşlarım, kuşlar da şöyle geçsinler o zaman. İkinci olasılık da şu olabilir. Ayağını bir yere sıkıştırmıştır. Bir mazgal olur, bir ızgara olur. Bir yere sıkıştırmış olabilir ayağını. Bu da mümkün bir durum. Eğer böyle olduysa, bir yere sıkıştırdıysa zaten kendi kendiliğine iyileşiyor. Ona bir şey yapmanıza gerek yok ama sıkıştırdığına eminseniz gerek yok. Eğer sıkıştırmadıysa kuşta salmonella başlangıcı olabilir. Ciddi bir tedaviye ihtiyacı var. Bunun dışında kuşların sağlığı için bir şeylerden daha bahsedeceğim ben size. Bu biraz sağlık içerikli bir video olsun. Şu kapağı da bir açalım kuşların. Şundan bahsedeceğim arkadaşlar. Kuşlara yem veriyorsunuz ya, kış aylarında özellikle haftada 2 gün 3 gün mısır kırığı verin, tamam mı? Bu soğuklarda kırılmaması için mısır kırığı onları diri tutar. Bir de yağlı olduğu için mısır kırığı da kuşlar da yağlı aldıkları için kolay kolay üşümez, kırılmazlar. Bir başka konu. Bildiğiniz kına var ya, kına. Bu aktarlarda satılan. Onları yemin içine toz olarak dökün, karıştırın. Kuşlara bir de öyle yem verin. Haftada birkaç gün. Eğer kuşlarda bir salmonella ya da erime gibi şeyler varsa arkadaşlar, en büyük problem kuşun iştahtan kesilmesi. Bu kına da kuşların iştahtan kesilmesinin önüne geçiyor. Tamam, sürekli bir iştahı açık tutuyor. Onun dışında önerebileceğim erime olan kuşa mutlaka panteramisin. Çok önemli arkadaşlar. Kümesin bence panteramisin olmazsa olmazı. Panteramisini kümesinizden eksik etmeyin. Kınayı eksik etmeyin. Onun dışında kuşlara her zaman duru su vermeyin. Tamam mı? O da çok önemli. Duru su vermemeniz.
Kuşlara. Hem vitamin olması hem de takviye olması açısından yediğiniz meyvelerin kabuklarını şöyle 5 litre bir pet şişeye doldurun. Ne koyabilirsiniz? Portakal, mandalina kabukları, bir tane elmayı bölün, içine atın. Muz kabuğu varsa onu atın. Limon mutlaka atın arkadaşlarım. Sonra sirke atın. Tamam mı? Sirke mutlaka atın. Elma sirkesi olursa iyi olur. Sarımsak atın. Bunları karıştırın. En az 24 saat bekletin ama bence şöyle bir hafta kadar beklerse daha iyi olur. Bekletin bu kadar süre. Bildiğiniz turşu kuruyorsunuz yani aslına bakarsanız. Bunu sonra arkadaşlar kuşun suyuna katın. Ama doğrudan su kabını hepsini atmayın çünkü bu çok keskin oluyor. Kuşlar bunu içemez. Sadece normal suyla dolduruyorsunuz şeyi. 1 litre ise benimki 1 litre işte suluklar. Normal suyla dolduruyorsunuz. Üstüne de yani o suluğun 1/4'ü kadar da bu karışımdan doldurup kuşların önüne koyuyorsunuz. Ve günlük olarak tazeleyin o suyu. Çünkü bir gün daha fazla kalırsa o vitaminler hiçbir işe yaramıyor zaten. O yüzden günlük tazelenmesi makbul. Ve havalandırma çok önemli arkadaşlar. Kümeste mutlaka yaz kış havalandırma olmalı. Bununla birlikte havalandırmayı geçersek başka ne olmalı? Ceryanda kuşlar kesinlikle kalmamalı. O çok önemli. Buna dikkat edin arkadaşlarım. Arkasından kümes su alıyorsa kesinlikle su almamalı. Ha. Aman diyeyim. Kümesteki bok, yani kümesin temizlenmemesi kuşları öldürmez ama eğer kümes su çekiyorsa içeriye, tamam mı? İçeri su oluyorsa bilin ki kuşların sürekli de o içerideki asit falan havaya çıkacak, yüzeye çıkacak, kuşları daha çok etkileyecek. Bir de kuşların ayakları ıslandı mı geçmiş ola, hastalık geliyor. Benim en son kırıldığımda kuşlar, bak hatırlıyordum. Nereye gidiyorsun sen? <clears throat> En son kuşlar kırıldığında yağmurlu bir havada ayakları ıslandı. Biliyorum hava hem soğuktu bir de dışarı çıkardık, yerler ıslak. Oradan üşüttüler diye düşünüyorum. Olabildiğince bu tür havalarda da kuşlara temas ettirmeyin arkadaşlar suyla. Suyla temas edince problem oluyor. Evet, son olarak şuradaki yavrulardan da bahsedeyim. Beyaz yavru, az önce de uçan, nereye gidiyor bu dediğimiz Şarabi Baba ile Arap dişimizin yavrusu. Bu ala Benim dişi alanın yavrusu. Derseniz ki o nerede? O dişi alayı ve diğer dişi Nuhidi'yi arkadaşlar. Biliyorsunuz Nuhidi'miz vardı bir de. O ikisini İdris abiye verdim. Orada eşliyoruz. İki tane erkekle eşliyoruz onları. Bende erkek yoktu. Onda erkek bolluğu vardı. Eşleyelim dedik. Çok iyi yavrular çıkacağını düşünüyoruz inşallah. Bakacağız. İçerideki son yavru yumurta durumunu da göstereyim size videonun sonu gelirken artık. Sabunilerimiz işte yumurtada. Bu arkadaşımız, bıdık arkadaşımız erkek silikle dişi kulamızın yavrusu. Bakalım, bunu da çok büyük bir merakla bekliyorum. Bu dişi şarabimiz baba şarabıyla eşler yine yumurtladılar. Resasi ile Miro eş yakında yumurtlayacaklar gibi gözüküyor. Onu söyleyebiliriz. Hep derseniz ki niye uçum videosu atmıyorsun? Şu an arkadaşlar teke aldığımız kuş yok. Hala kovalıyorum. Yavru şarabiler taklayı döndü. Ama biraz kırgın oldukları için son zamanlardaki performansları iyi değildi. Ama buna rağmen bu videodan önce onları bir uçurdum. Bu arada video çekmedim. Ama ikisi de taklayı dönmüşler. Ama uçum performansları eksik. Biraz daha zamanları var gibi gözüküyor bu ikisi arkadaşın. Onları da bakacağız. Yani teke aldığımızda ya da teke almaya yakın onun videolarını çekerim. Ben şimdi kuşları yemleyeceğim. Sizden ricam lütfen bu videoyu beğenin. Yorum yapın, nokta dahi olsa. Arkadaşlar etkileşim için önemli. Yakında yeni videolar da gelecek inşallah. Daha değişik konulu, daha değişik küme ziyareti yapacağımız. Şimdilik kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.